Açık sarı, çok açık bir sarı. En son bakın burada bıraktığım ilmeğimden tutuyorum. Ters tarafındayız. Sık iğne ile sabitliyorum. 4 zincirimi çektim. Hemen sıradaki ilmeğimi yakalayıp şöyle arasından girip sabitledim. 4 zincir, sıradaki ilmeğimin arasına giriyorum. Sabitliyorum. 4 zincir. Şöyle sabitledim. 1, 2, 3 ve 4. Sonuncu ilmeğimin içine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Şöyle bir zincirimi çektim. Döndüm düz tarafına. Bu 4 zincirli yerler fıstıklar için yuva olacak arkadaşlar. Şöyle bir zincirimle sık iğne ile girdim. İpimi uzatıyorum. Bakın çok değil, çok az. Çünkü büyük fıstıklar çok kaba duruyor arkadaşlar. O yüzden minik minik fıstıklar yapacağız biz buraya. Bu şekilde aradan girip dibinde bir zincir çekip 5 tane ilmek alıyorum. Dibinde girip bir zincir, şöyle 5 tane fıstığı topladım. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. Bakın şu aradaki boşluğu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Orası bizim yuva olacak. Normalde aradan girip ilmek yapıyorduk. Bu şekilde kirpikler daha güzel durduğunu fark ettim arkadaşlar. O yüzden kirpikleri buraya yapacağız. 5 zincirimi çekiyorum. Buradan girip, size ben göstermek için fazla sıktırmadım. Siz daha da fazla sıktırabilirsiniz. Siz anlamanız, daha iyi görmeniz için bu şekilde birazcık bol bıraktım ben sizler için. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İçine girdikçe de çünkü genişliyor arkadaşlar. 5 zincir kapatıyorum buraya. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Bu da aslında 6. ilmeğimiz de oluyor arkadaşlar. Aynı yuvanın içine sık iğne ile bu şekilde sabitledim ve diğer yuvanın içine de sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın kirpiklerin duruş güzelliğini bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. İkinci yuvanın işlemi de aynı şekilde. Şöyle biraz ipimi hafif uzatıyorum arkadaşlar. Büyük fıstıklarım olmasın diye. Dibinde bir zincir çekip ikinciyi onun yanına getiriyorum. Tekrar zincirin arasına girip dibinde bir zincir, 3, şöyle 4 ve 5. 5 tane bu şekilde ilmeği toplayınca hemen bir tane ilmek alıp aralarından geçip şöyle kapattım bakın. Şu aradaki minik boşluk bizim yuvamız olacak kirpiklerimiz için. Ve 5 zincir.
Siz bunu biraz daha sıktırabilirsiniz. Ekranda sizin görmeniz için demiştim arkadaşlar. Birazcık şöyle hafif bol kapattım. Çünkü zaten arasına girince de genişliyor bakın. Biraz daha sıktırıp daha bir minik yuva oluşumunu sağlayabilirsiniz. 2, 3, 4 ve 5. Evet, tepe noktalısına bu şekilde 3 tane kirpiği yaptıktan sonra dibine de 3 tane zincir çekip bu zincirli yuvanın içine sık iğne ile 3 zincirimi sabitliyorum ve sıradaki yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, ikinci fıstığımız da bu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle ipimizi çekelim, devrilmesin. Aynı şekilde diğer yuvaları da yapalım. Şöyle biraz hızlı yapalım arkadaşlar. Uzattık. Yuvaya girdim. Bir zincir, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane bu şekilde ilmekleri topladım. Hemen sık iğne ile sabitliyorum. İpinizi güzelce esnetin. Esneyince daha incecik bir fıstıklarınız olacak. Hemen 5 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kapattım yuvaya. Şöyle 1, 2 ve 3 zincir yuvanın içine sık iğne ile bu şekilde sabitliyorum. Ve diğer yuvaya da sık iğne ile geçiyorum. Hemen arkadaşlar anlaşıldı. Aynı işlem. Diğerinin ikisini hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer ikisini de yaptım. Bu şekilde bakın çok hoş bir model oldu. İğne oyasıyla birebir aynısı oldu. İğne Aşkı'nın modeliydi arkadaşlar. Instagram hesabına girip bakabilirsiniz. Aynı şekilde. Şöyle üçüncü 1, 2, 3. Üçüncüye orada batılmamıştı. Siz batmayabilirsiniz. Hatta arkadaşlar bu kirpikleri de önceki olduğu gibi arasına girebilirsiniz. Bu minik yuvalara girmekte zorlanırsanız. Bakın şöyle bir zinciri de çektim dibine. Buraya böyle bu şekilde tutturdum. Orada tuttulu değildi. Hani ne de olsa bir fıstığın ağırlığı